Yetiştim Hamdi abim. Duyar duymaz koştum geldim. Çok geçmiş olsun abim. Allah seni bize bağışladı.
Sağ ol, eksik olma.
Peki Hamdi abim nasıl oldu bu elim kaza? Çarpanı gördün mü? Ha? Plakasını aldın mı? Eğer aldınsa abi söyle bana. Hemen hangi delikteyse bulayım çıkarayım onu, o plakayı da onun a**ına çakayım.
Bilmiyorum, görmedim.
Vay şerefsizler. Bir de seni orada bırakmışlar. Hastaneye bile götürmemişler.
Kaza değildi bu Zafer. Bilerek çarptılar.
Nasıl olur o Hamdi abi? Kim cesaret edebilir böyle bir şeye?
Canına susayan birileri.
E tabi abi, senin burada şimdi bir sürü düşmanın vardır. Eğer bildiğin biri varsa söyle hemen araştırayım.
Dedim ya Zafer, bilmiyorum. Ankara'ya yeni geldim, mekan da yeni. Kim yapmış olabilir bilmiyorum.